Tamamdır Sevgi Hanım. O zaman haftaya bugüne tekrar yazıyorum randevunuzu. Anlayışınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Canancığım nasılsın?
Her zamanki gibi.
Bugün çok yoğundu. Bir kahve molası verdim. Bir şey ister misin?
Yok sağ ol.
Su? Elma?
Emir Bey bugün gelmeyecek Gülden.
Aa. Evet doğru. Nerede o? Doğru nerede? Emir nerede?
Dışarıda.
Bir hastası komaya girmişti. Çok üzüldüm. Onun yanında mı acaba?
Hasta gayet iyi Gülden'cim, herhangi bir problem yok. Ve Emir Bey bugün gelmeyecek.
Aa, ama öyle olmaz. Yani Emir asla hastalarını aksatmaz değil mi? Sen de biliyorsun.
Evet ama bugün aksattı.
Efsun da yok. O nerede?
O kadarını ben bilemeyeceğim Gülden'cim, okey?
Sen her şeyi bilirsin.
Allah Allah. Gerçekten her şeyi bilir miyim?
Bilirsin, bilirsin. Bak. Bu Efsun çok tehlikeli bir kadın. O geldiğinden beri Emir ne kadar değişti farkında değil misin sen?
Emir Bey rekabet sever Gülden. Ayrıca onu burada da kimse kolay kolay alt edemez.
Öyle mi? O zaman Emir nerede? Bana pek işine odaklanmış gibi gelmedi Canancığım. Eminim bir gün Emir'in patron, senin de patron asistanı olduğun günlerin hayalini kuruyorsundur. Ama o Efsun buradayken sen o hayalleri unut tatlım.
Dediğim gibi Emir Bey ne yapması gerektiğini gayet iyi bilir.
Öyle olsun. Ama unutma, sen ve ben aynı saftayız. O Binnur da senin ayağına dolanacak. Gülden söylemişti dersin. Bilgi istersen ben de buradayım.
Kolay gelsin.
Al. Binnur?
Buyurun.
Ha. Sen mesai saati dışında burada ne yapıyorsun?
Özledim kliniği de. Bir havasını koklayayım dedim.
Efsun nasıl? Hastaneden çıkarken çok kötü görünüyormuş. Öyle söylediler.
İyi.
Bugün gelmedi.
Çünkü ben bütün randevularını iptal ettim ondan.
Aa, <laughs> iyi yapmışsın tatlım, iyi yapmışsın canım. Ama bak böyle durumlarda bana da sorabilirsin. Yani keşke sorsaydın, alabilirdim hastalarını.
Gerekirse sorarım Gülden. Çok sağ ol.
<laughs> Bak eğer yarın kendini iyi hissetmezse gelmesin. Ben buradayım.
Yarın geliyor da. Görüşürüz yarın.
Emir de Efsun'la mıydı?
Evet. Bütün gün beraberlerdi. Şimdi de evlerine geçtiler.
Evlerine?
Aa. Sen bilmiyor musun? Aa, onlar beraber yaşıyor. Aa. Duymadın mı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Gülden. <laughs> Sarı kafa seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.